İsmim Salih Hacıoğlu.
Hem satar hem taklit yapar diyeceğim.
Sefaköy'den e, geliyorum.
Dün görüşmüştük.
E, kırk dört yaşındayım.
Şimdi bir şey soracağım sana. <laughs> Hacıoğlu.
Buyur.
Şaka bir yana gerçekten ekol olursun. Yani varsa ki koyun ürünü var mı sizde, kuzu ürünü mesela? Götürdün kuzu ürünü vereceksin.
Yok.
Taklit ederek nasıl satarsın o kuzunun ürününü?
Me, me.
Helal olsun. Eğer var ya bir şey diyeyim ben sana. Başarır da tutturursan var ya olay olursun ha. Olay olur. Hiç utanacak bir şey yok bunda. Namusunda alın terini etme paranın peşine düş. Taklit yeteneğinde varsa gerçekten olay olur yani. Başarabilirsiniz. Arkadaşlar çocuğa sessizlik lütfen. Yayındayız. Evet. Neye talipsin?
Şimdi e, ben fabrikada her tür işe talibim. Yani pazarlamadan başla imalathanesine. E, bu ürünleri ben marketimde sattım.
Bizim malımızı sattınız mı avcılarda?
Evet, sizin malınızı sattım. Evet, sattım.
Bizim pazarlama müdürümüz arkadaş sizin marketinize, evet.
Hatta pazarlama müdürü benim marketimi de bilir yani.
Evet, evet.
Evet, biliyor. Ee, yalnız şimdi kapattık. E, şimdi e, gıda e, e, operatörü kendisi. Hatta ailece bile yapabiliriz bu işi.
Yalçın Bey, biz e, İstanbul genelinde yörel marketlerde ve otellerde, zincirlerde yüzde on, yüzde on beş varız yani.
Talibim yani. Fiyatları da
Ve Türkiye genelinde de yüzde beş de olsa var var raflarda yerimiz var bizim yani.
Peki, çok güzel. Rafta yerimiz var diyorsunuz. Çok güzel. Ne yapıyoruz?
fiyatları da çok uygun.
Beyefendi de geliyor mu yayından sonra bir uğrasın mı?
Ben talibim.
Yayından sonra telefonlarımız falan var zaten. Bizim bu info et göce nokta com nokta tr'ye girsinler. Bütün bilgilerimiz var. Bize ulaşsınlar.
Onu zaten öğrenmiş millet. Bizi oradan
Ha,
Ben biliyorum.
aradılar.
Evet.
ulaşsınlar.
Öğrenmişler.
Fiyatlarını zaten biliyorum.
Biz Allah nasip ederse cuma, cumartesi günü müdürlerimize biz e, gereken e, bilgileri veriyoruz. E, gereken e, arkadaşlarla görüşecekler zaten.
Peki, çok çok teşekkür ederiz.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Sağ olun, var olun. Buyurun yerinizi alıyoruz.